Merhaba, bugün aşıların nasıl çalıştığını basitçe açıklayalım. Vücudumuzun bağışıklık sistemi, bizi hastalıklardan koruyan doğal bir savunma sistemidir. Bir virüs ya da bakteri vücuda girdiğinde, bağışıklık sistemi onu tanır, savaşır ve nasıl yok edeceğini öğrenir. İşte aşılar, bu süreci hastalığa yakalanmadan yaşamamızı sağlar. Aşılar, hastalığa neden olmayan ama bağışıklık sistemini eğiten zararsız parçacıklar içerir. Bunlar ölü ya da zayıflatılmış mikrop ya da sadece mikrobun bir kısmı olabilir. Vücut bu maddeye karşı savaşmayı öğrenir ve hafıza hücreleri oluşturur. Gelecekte aynı mikrop gerçekten vücuda girerse, bağışıklık sistemi artık hazırdır. Daha hızlı ve etkili bir şekilde saldırıya geçer ve bizi hasta olmaktan korur. Yani aşılar aslında birer eğitim aracıdır. Bağışıklık sistemimize düşmanı önceden tanıtıp savunmayı öğretirler. Bu sayede hem kendimizi koruruz, hem de hastalıkların toplum içinde yayılmasını engelleriz. Unutmayın, aşı olmak sadece bireysel değil, toplumsal bir sorumluluktur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.